İlişkide maddiyat sizce önemli midir?
Değil.
İlişkide maddiyat bence önemli değil. Maddiyat yapan kızın veya erkeğin de yani, Aynen.
Kafasına sokayım.
Bence önemli bu arada.
Yok yok, yok.
Çünkü diyelim ki Ben açıkçası
Abi bir kız benim param için benimle birlikte oluyorsa veya ben bir kızın parası için birlikte oluyorsam onunla o ilişki bok abi.
İbo'cum şöyle bir şey var.
Her şey para değil amına koyayım.
Abi bu bir sike yaramaz ki.
Her şey para değil abi.
Amına koyayım. İyi o zaman. Ha şimdi manita tamam kızı, Dur dur bak kadını bulduk.
Bazen bir aşk karın doyurur ya.
Derim gel bir iş kuracağız. İş kurarız. Ya batar çıkarız amına.
Ya ticaret yapıyorum amına
Kardeşim maddi durum olmadan nasıl ticarete gireceksin?
Bak, bak ben fakir yaşayamam.
Bunun için de para lazım ama.
Bak ben fakir
Ben fakir yaşayamam bir şey. Ya kız dedi ki sana senin paran yok ben seninle birlikte olmuyorum dedi amına koyayım.
Ya bir siktir gitsin öyle kızın hayatımızda
Abi siktirsin abi
Bundan bahsediyor zaten bu adam amına koyayım.
Tamam ne yapabilirim siktirsin gitsin.
Abi erkeklere niye böyle bir
Maddi durumun olması gerekiyor.
Niye abi?
yükümlülük gerekiyor ki abi?
Çünkü
Abi doğanın kanunu bu.
olsun.
İster bahsediyorum maddiyat yoksa ilişki olmaz.
Para her şey değildir. Para gerçekten hiçbir şey değildir.
Bir kadın baba evinde bir şey görmemişse koca evinde onları görmek ister.
Tamam o zaman babasının evinde
dakika, bir
yüzden.
kalmaya devam etsin.
Dur bir dakika ya, ben bir konuşabilirim. Şu şekilde.